Şimdi de şöyle bir şey yapalım. Ee, bir doküman üzerindeki, yani o filmlerden herhangi biri, mesela Baba filmi üzerindeki veriyi e, manuel olarak nasıl çekeriz? Ona bakalım arkadaşlar. Biz uzak bir sistemden veri alacağımız için asenkron işlem yapmamız gerekiyor. Bu yüzden sayfamızda asenkron metot tanımlayıp e, bunu da tetikleyecek bir şey lazım bize. Yani git o dosyaları al demek için bir tuş, bir butona ihtiyacım var. O zaman bunu bir butonla yapalım. Şu textimizi bir sütun içine alalım. Ve bu textin altına bir tane buton ekleyelim. Elevated button. Buna bir ad verelim. Get data olsun bunun adı. Ve bunun onPress properties'ine önce bir dokümandan, yani filmlerden bir tanesinin verisini almaya çalışalım arkadaşlar. Ee, yukarıda zaten bir filme ulaşabilmek için şurada tanımlamıştık mesela Baba filminin dokümanlarının referansını babaref diye. Bu babaref'i kullanarak şimdi buradan get metodunu çağırabilirim. Şimdi bu get metodunu birazcık irdeleyelim. Ben şimdi bu get metodunun üzerine geldim ve buradaki yardımcı dokümanı okuyorum. Bu metot bir kere future, demek ki asenkron bir işlem yapıyor. Zaten öyle olması lazım. Uzaktan veriyi alıp gelecek. Ve bana iş bittiği zaman bir document snapshot objesi getiriyormuş. O zaman şöyle yapalım. Bunun başına zaten bir bu işlemin bitmesini bekleyecek await kelimesini koyalım ve bunun bana döneceği veriyi de geriye doğru gidiyorum. Response diye bir değişkenin içine atayım. Buna gelip baktığımda da response, bu bakın bir document snapshot objesi olacak şekilde yazdı bana. Peki o zaman soru şu, yani document snapshot nedir? Bunun cevabını vermemiz lazım. Şimdi bunu şöyle düşüneceğiz, bir örnek yardımıyla hayal edelim. Postaneye gittiğiniz zaman veya bir kargo şirketine gittiğiniz zaman bir yerden bir yere ne yollayacaksanız yollayın. Belirli bir standart e, zarfın veya kutunun içine koymanız lazım, değil mi? İşte buna benzer şekilde biz filmlerimizi veri tabanında tanımladık. Ve bu veriyi get metodu ile yolla bana dediğimiz zaman Firestore size bu verinizi alıyor. Bu verinizi önce bir map haline getiriyor. Sonra bu map'i Document Snapshot adında bir zarfa koyuyor. Ve o zarfı size gönderiyor.
JSON yollamıyor, map yollamıyor. Kendisine özgü document snapshot adında bir objenin içine koyuyor. Öyleyse document snapshot bana geldiği zaman ne yapmamız lazım? Document snapshot içinden veriyi çıkartmamız lazım arkadaşlar. Bu veriyi de çıkartmak için document snapshot objesinin, bakın response bir document snapshot objesi ya, bakın tıklayacağım. Bunun data adlı bir tane metodu var. Bunu çağıracağız ve bu bize işte bilgiyi bir map olarak bize dönecek. Biz şimdi bu yapıyı kullanacağız. Ben data dersem bu şimdi bana veri çıkartacak. Bu veriyi şimdi alıp bir değişkenin içine koymam lazım. Baba filmiydi bu. Şimdi sadece veri diyelim şöyle. Bu veriyi yazalım, bakalım ne görünecek. Konsolu da açtım arkadaşlar. Şimdi buradaki Get Data butonuna bastığım an konsolumda gelen verinin map olarak görünmesi lazım. Bakın baba filmi, senesi ve ratingi şu anda benim elime geldi. Yani veriyi çekebildim. Veriyi çekerken ihtiyacım olan tek şey neydi? Referanstı. Referans, o dokümana olan referans, onun get metodunu çağırmam. Sonra da gelen verinin document snapshot geldi bana. Bir, bu bir document snapshot. Document snapshot'a nokta data ile veriyi çıkartıp bu verinin içine atmam. Bu veri aslında şu anda ne oldu? Bir map aslında. Öyleyse ben bu map'in içindeki ben filmin adını yazdırmak istesem nasıl yapacağım o zaman arkadaşlar? Şöyle yapacağım. Name diyeceğim. Buna bastığım an tekrar yenileyip butona basalım. Filmin adı bana burada geldi. Filmin senesini ve ratingini de aynı şekilde yazdırabiliriz. Şuraya yıl diyelim. Rating diyelim. Yeniden yürütelim. Şu üstteki teksti şimdilik bir silmek istiyorum. Çirkin görünüyor.
Veriye bu şekilde ulaşabiliyoruz arkadaşlar. Burada yaptığım şeyi şu şekilde özetlemek gerekirse. Burada bulutta verim var benim. Bir dokümanım var. Baba filmi. Burada Flutter'ım var. Ben get metodunu ile buradaki bunun referansına ulaştım. Baba filminin referansına üzerinden get metodunu çağırdım. Bunu yaptığım zaman Firestore şunu yaptı arkadaşlar. Şurası Firebase. Firebase Firestore bu baba filmindeki dokümanı önce map haline getirdi. Sonra bu map'i bir tane zarfın, kutunun, objenin içine koydu. Bu bir document snapshot objesi. Document snapshot yazalım şöyle. Sonra bize bu document snapshot'ı döndü. Document snapshot yazalım şöyle. Biz de ne yaptık? Bu gelen document snapshot'ı aldık. Bunun nokta data deyip içindeki veriyi, zarfın içine konulmuş veriyi tekrar çıkarttık. Bunu yaptığım zaman elime tekrar benim şurada şuradaki map benim tekrar zarfın içinden çıkmış halde elime geldi. İşte şu andan itibaren elimde veri var. Bu veriyle artık ister kendi objelerinizi oluşturabilirsiniz, İster tekrar map olarak kullanabilirsiniz. Ne yapmak isterseniz artık bu andan itibaren top sizde oluyor. İşte ben şuraya ulaştım get metodu ile ve bana şu bilgi map olarak döndü arkadaşlar. Peki dokümanlara bu şekilde ulaşıyoruz ve bize bir doküman snapshot dönüyor. Bir de query snapshot diye bir şey vardı. Orada görmüştük. Bu ne? Sonraki videoda da bundan bahsedelim.